Arkadaşlar.
Yeni video hoş geldiniz. Bu video benim arkadaş evine geldik. Şimdi ne oynuyoruz?
Saklambaç.
Evet, şimdi ben sayıyorum. O saklayacak. Hadi.
Arkadaşlar ben saklandım ama saklandım.
Sadece dışarıda çıkmak yok.
Evet arkadaşlar yolda.
Sen sakladın mı? Tamam, o zaman ben giriyorum bulurum. Sadece bana... Ben de sakladım kendimi.
Alt kattayım.
<laughs> Alt kat mı? Tamam. Hadi başlarım. Burada değilsin.
Oh, evet, evet, evet.
Buzdolabı. Buzdolabı mı girdin? Buzdolabı mı girdin?
Ay bak.
Aa, nereye gittin? Nereye sakladın?
Evet, evet, evet. Dur, dur, evet.
Tamam, hadi say, şimdi ben saklayacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bekle bekle bekle, olmaz. Sen bakma.
Tamam. Hadi, hadi, hadi.
Tekrar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19.
Bekle, oturdu benim karakter oturdu. Ben sen gibi değilim.
Değil mi, değil mi, değil mi? Hadi saklan görelim.
Hadi 20 kadar.
Diyeyim zaten sağlıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Tamam. Hadi.
Üst katlamışsın, alt katlamışsın.
Alt kat.
Gerçekten.
Aa! Nasıl buldun bana o kadar çabuk?
Ben burada benim setiyim mi?
Hadi şimdi ben.
Ben saklandım. <laughs>
Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam saklanmadım, saklanmadım.
Geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam saklandım.
100 at.
Evet, daha saklandım.
Hangisi kat?
Üst kat. Yine beni bulamazsın.
Neredesin? Neredesin?
Daha vursan. Bu odada değilim. Bu oda hiç bakmadan da ben bu odada değilim.
Neredesin? Neredesin? Üst kat sadece odası var bir tane.
Evet ama bu odada zaten değilim.
Dışarıda mı çıktın? Balkona mı çıktın? Yo, balkona çıkmadın.
Tuvalete mi girdin?
Hayır, hayır, hayır. Ama ne biliyorum?
Aa, gördün.
O bastı, o bastı.
Nasıl sakladın oraya? Hayır, hayır, hayır. Ben kayboldum senin evin içinde. Nereye çıkacağım?
Tamam.
Hayır, hayır.
Sen de borcu değil mi? Ebe, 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 ebe.
Hayır. Hadi şimdi sen
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
yavaş yavaş güzel say.
Tamam, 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 nam, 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 nam.
Hadi. Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Salim?
Tamam.
Üç kat demişsin.
Us.
Tamam, hadi bakalım. Son bir tane ola var, o da saklanmışsın. Biliyorum.
Evet.
Hala bakmadım, hiçbir şey bakmadım. Buldum. Buldum.
Nasıl buldun?
Gerçekten taşıdım valla buldum.
Of be.
Çok kolay.
Sen bakıyor bana, sen baktın buraya ben nereye girdiğim olmaz öyle tekrar hadi say.
Tamam hadi sayacağım. Ben dışarı sayacağım. Bir.
Hayır oraya dön. Dön oraya.
Tamam. Ben tuvalete gideceğim. Bir.
Telefona mı gideceksin? Tamam, pause basacağız. Şimdi sen saklıyor.
Tamam, bitti bir dakika.
Hadi 1, 2.
Hey saklandım. Saklandım.
Sakladın mı?
Evet.
Çabuk sakladın. Üst kat mı? Üst kat mı?
At.
Alt kat mı?
Evet.
Ha bekle, hemen gitme, ben sana bulurum o zaman sen gidiyorsun oraya.
Evet, ben sana bekliyorum. Bir tane dolap var. Ay dolap bana değil benim. Dolap sana değil benim, ben de.
<laughs> Bir tane dolap var. <laughs> Kendine soruyor.
Bir de dolapa değil benim, demin dedim.
Burada mısın?
Derler istimet var da saçı tişi olsan. Nerede istimet var?
Nerede gittin? Odaya mı girdin? Banyo girdi.
Bende nerede istimet var? Bir bir tapası istiyor.
Bakarım burada değilsin.
Oy, nerede istiyorsun birazdan?
Burada mısın?
Ay.
Oradasın. Neredesin? Burada mı girdin?
Hayır be.
Ama neredesin?
Salondayım.
Salonda mısın?
Arada
Nereye sakladın oraya? Sen küçüksün, nereye saklayabilirsin? Allah ben hala görmedim sana.
Ben de asıl şeyleri aradı, sağladı.
Neredesin?
Belki ben bu soru falan etmiştim.
Hadi çık. Çık. Bulmuyorum sana. Nereye gittin?
<laughs> Ben taşıyorum bir de.
Neden yukarıda gittin? Sen yukarıda mı sakladın?
Hayır aşağıda ebe. Aniden saklandım.
Ben burada sayıyordum.
Ay.
Evet. <laughs> Neyse.
Of ya.
Hadi şimdi sen say, ben saklayacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Bekle. Bekle, oturdum. Tamam.
Üç kata mı?
Evet.
Zaten üç kata bir tane var. Ben çocuktum. Ya, bu sonra bir bakabilir miyim lütfen?
Bakma. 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 Balkona bakma.
Bana sonra bir sırada hiç bakmadım, demin ederim.
Baktın. Of.
Ben buraya sardım.
Tamam, ben de sayacağım ve bitiyoruz oyun.
Ondan sonra ne yapacağız?
Sonra bakarız. Bu bugün için yeter.
Hayır daha.
Hadi. Yeni video bakarız ne yapacağız. Nereye sayarım? Burada.
Evet, hadi bakalım.
Burada. Hadi. Burada görmüyorum.
Dedi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Aslı, şimdi senin evinde saklanması olacak.
Bu yeni video benim evine saklayacağız.
Tamam.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
<laughs>
Sakladın mı?
Saklamadım.
Hadi sakınca zaman söyle.
Dışarıda seçim var.
Sakladın mı?
Ay evet ama dışarı seçim var.
Tam ben sadece bekliyorum sana.
Tamam saklandı.
Sakladın mı? Geliyorum.
Evet.
100 kat mı, alt kat mı?
3 saat.
Bekle. Şimdi çıktım. Tamam. 100 kat mı?
Evet. Çok komik bir şey yaptım. Dışarı çıkabilirsin. Galiba ben dışarı saklanmış olabilirim.
Sakladın.
Sen ne istersen dışarı da bak. Dışarı çıkmak var ya artık.
Dışarıda mı çıktın?
Evet galiba.
Ama söyledin 100 kat mı gittin?
0 saat 0.
Ama öyle söylemedin önce, olmaz öyle.
Tamam 3 saat.
Dışarıda mı çıktın?
Evet, uyuyor. Üstü dakika
Ama olmaz dışarıda. Dışarıda çok büyük. Nereye bulacağım sana? Senin bak gördüm sana.
Haydi. Oo, tam yersin imdat.
<laughs>
Ebe.
Gel dışarıda video bitiririz.
Tamam hadi.
Kapıyı aç.
Şimdi size hepinize merhaba, benim bir alemin evde diyoruz.
Evet arkadaşlar, bu video burada bitiyoruz. Eğer bu video beğendiniz, abone olmayı unutmayın. Yorum yazabilirsiniz. Ve zile tıklayın, yeni video gelince haberin olsun ve yeni video görüşürüz.
Bye bye. Bye.